Bir şey düşünüyoruz sürekli.
Hı hı.
Düşündüğümüz her şey yansıyor.
Evet.
Bunu fark edebilsek bir şey hissediyoruz, yansıyor. Yani sadece insanların zihinleri çok karışık olduğu için ve çok düşünce geçtiği için ne yansıdığıyla aradaki bağlantıyı kuramıyorlar. Fakat işte o bizim yaptığımız bazı çalışmalar var ya.
Hı hı.
E, evet.
Onlar da bayağı bir farkındalık oluşturuyor.
O çalışmalarda biz o sizin zihninizdekileri bir e, raflara bölüyoruz.
Gösteriyoruz. Hı hı.
Yani böyle arşivliyoruz. Bunu, bu, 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 bu. Sonra diyoruz ki tamam, bununla ilgili düşünüyorsan bununla ilgili ne düşünüyorsun? Yani buna eksi mi artı mı anlam yükledin?
Evet.
Bunu bir fark etmenizi sağlıyorum. Bu yavaş yavaş kişinin kendi zihninde olup biteni fark etmesini, yani farkındalığının yükselmesini sağlıyor. İşte o zaman yavaş yavaş ipler ya da kontrol kendi eline geçiyor. Bunun anlamı şu: ben eğer zihnimi yönetebilirsem düşüncelerimi ve duygularımı bu hologramı da yönetebilirim. Ben zihnimi yönetemezsem buradaki herkes beni yönetir.